Dün Instagram canlı yayınında bana sorular yöneltin demiştim. Onları YouTube'da cevaplayacağım demiştim. Şimdi sizlerden gelen soruları tek tek elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Siz de bu canlı yayınları ve etkinlikleri kaçırmak istemiyorsanız şuradaki Instagram adresini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza geçelim ufaktan. Şimdi ilk sorumuz Batuhan Efe Çimen'den gelmiş. Hiç dizi teklifi aldın mı veya bir dizide oynadın mı diye. Arkadaşlar normalde anlaşmalar gereği böyle şeyleri söylemem yasak. Ama biraz Facebook'ta bahsetmiştim zaten sizlere dizinin isminden falan. Üstü kapalı anlattığım sürece bir sıkıntı olmuyormuş. Bu mutluluğumu tabii ki de sizlerle de paylaşmak isterim. O yüzden söyleyeyim ben şimdiden. Yani siz de belki mutlu olursunuz şu göt kardeşinizi bir yerlerde görmekten. Ki çoğunuzu mutlu edecektir zaten, öyle düşünüyorum. Arkadaşlar La Casa de Papel'de Diyarbakır rolünde oynayacağım. Hatta sizlere böyle ufak bir sahneden de bahsedebilirim istiyorsanız. Tam böyle bir Berlin yanımda, İspanyol polisi bizi alacakken Berlin oradan bağırıyor. Diyarbakır por favor, Diyarbakır por favor diyor. Ben de birden böyle İspanyol polisine ez kuzu cehennem deyip böyle bir tekme atıyorum. Böyle güzel bir sahnemiz var, güzel bir repliğimiz var Berlin'le beraber. Bakalım, mutluyuz, gururluyuz. Annemizi babamızı elimizden geldiğince mutlu etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz daha önceden de Çukur'da Ali Ço'nun karıştırdığı çöp rolünde oynamıştım. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdi istiyorsanız ikinci sorumuza geçelim. Emre Ferlici abimden güzel bir soru gelmiş. En büyük hayalin nedir diye. Ben bunu canlı yayında da çok cevapladım zaten daha önceden. Hani bilmeyenler için gene söyleyeyim. Benim en büyük hayalim yıllardan beri söylerim zaten. Öldüğümde hatırlanmak. Aynı zamanda büyük bir oyuncu olmak. Aynı zamanda böyle bir aslında benim için manevi maddiyatla gerçekleştirebileceğim bir hayal. Anneme bir ev almak. Yani daha düşünülebilir, konuşulabilir. Buradan Ayaz Ferlice'ye de selamlarımı yolluyorum. Diğer soruya geçelim. Esra diye bir hatundan mesaj gelmiş de Esra olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal gerçek ismi Abdullah bunun. Sorduğu soru çünkü biraz garip bir soru. Hiç cinsel ilişkiye girdin mi veya girmeyi düşünüyor musun? Yok, bitkiyim ben amına koyayım. Gene garip bir soru daha gelmiş. Ahmet adlı vatandaştan. Çıkardığın taklitlerden dolayı gizli bir ibne olduğunu düşünüyorum. Gizli bir ibne misin? Arkadaşlar normalde ben size bunu söylemeyecektim de artık ifşa oldu. Yani insan biraz kendini kötü hissediyor. Artık itirafta da bulunmak istiyorum sizlere. Sizlere de kandırmak istemiyorum yani hiçbir şekilde. Her insan bazen boşluğa düşebiliyor, bir hata yapabiliyor. Bir gün arkadaşlar yolda gidiyorum. Kafam çok güzel, çok içmişim. Kendime göre sıkıntılarım var.
Ya bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama söyleyeyim sizlere. Bir tane dayı gördüm. Yeğenim dedi, neyin var dedi, sıkıntın ne söyle bana dedi. Dayı dedim boş koy dedim. Dedi ben de içiyorum, senin de kafan güzel galiba. Gel dedi bize geçelim dedi. İki kadeh dedi seninle bir şeyler içelim dedi. Ben de ne yapayım tamam dedim, kabul ettim, konuşmaya ihtiyaç duyuyorum. Evine gittik oturduk. Birer kadeh bira açtık, içiyoruz falan. İçeriden bir ses geliyor falan. Çocuğun biri bir tanesi bilgisayarda böyle. Bu kim dedim içerideki, dedi benim dedi oğlum dedi, Ahmet dedi. Neyse arkadaşlar biz ondan sonra devam ettik konuşmaya falan. Kafamız çok güzel olmuştu. Orada ben büyük bir hata yaptım. Bunu da sizlere açıklamak istiyorum. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama ben Ahmet'in babasını götünden siktim. <laughs> Kaç kere söylemiştim ama söyleme diye. Gitmiş oğluna söylemiş. <laughs> Ya siktir git amına koyarım ya. Oğlum ben bu kafaları çözemedim ya. Taklit yapıyoruz, tiyatro yapıyoruz. İmkanımız kısıtlı diye böyle ufak bir telefondan elimizden geldiğince bir hayalimiz var, onu kovalamaya çalışıyoruz ya. Yani her şeyi böyle bir şeye bağlamayın, eşcinselliğe falan bağlamayın yani. Her kadın sesi çıkartan, kadın kılığına giren ibne mi oluyor? Hani böyle düşünen varsa göndersin manitasını, sabah yürüyüşünü değiştirmezsem eğer ki o zaman ibne der bana ya. Neyse. Sezen Hanım'dan bizlere mükemmel bir soru gelmiş. Yayınlarına her girdiğimde Kemal Sunal'ın Çöpçüler Kralı müziğiyle başlıyorsun ve sürekli nostaljik müzikler dinliyorsun. Nostaljiye bu kadar çok ilgi göstermenin en büyük sebeplerinden bir tanesi nedir? Çok güzel bir soru sormuş. Sebebi şu, yani o zamanki filmlerin, müziklerin, film içi karakterlerin gerçek hayattan kopuk olmaması en çok ilgimi çeken şey. Nasıl anlatsam, yani bir nevi bize aktarması. Yeşilçam benim gözümde gerçek hayata akraba olmuş gibi bir şey. Hani şu an günlük hayatımda bir arkadaşımla muhabbetimi, sohbetimi nasıl edebiliyorsam eğer ki o muhabbeti, sohbeti de, o samimiyeti de bu filmlerde, o karakterlerde görebildiğim için çok ilgimi çekiyor. Hani şu anda baktığımızda sinema sektörüne bizden alakasız, çok samimiyetsiz, yapmacık karakterler görüyorum bir nevi. Hani zaten o Yeşilçam'ın bugünlere kadar gelmesinin, bu kadar çok ilgi görmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bize aktarması. Benim de en büyük hedeflerimden bir tanesi sosyal medyada. Yani o gerçekliği, o samimiyeti aktarabilmek, o sokağın edebiyatını, o mahalle edebiyatını aktarabilmek. Ya ben çok iyiyim, beni çok sevin muhabbeti yapan bir çocuk değilim. Aksine de kötü bir çocuk olduğumu düşünüyorum. Ama elimden gelince dürüst ve şeffaf olmaya, o samimiyeti geçirmeye çalışıyorum. O yüzden de bir nevi benim mentalitemle, benim kafa yapımla alakalı olduğu için çok seviyorum. Elimden geldiğince de o Yeşilçam'ı, o güzellikleri, o samimiyeti aktarmaya çalışıyorum. Bu arada Sezen Hanım çok güzel bir kadınsınız. Allah sahibinize bağışlasın. Gerçekten yani. <laughs> Emre diye bir arkadaşımızdan çok güzel bir soru gelmiş. Bigo Live hakkında ne düşünüyorsun? Daha çok kazanacağın halde neden Bigo Live'a geçmiyorsun yazmış Emre kardeşimiz. Bana Facebook canlı yayında da çok böyle Bigo Live'a geç daha çok kazanırsın muhabbetleri oldu. Bu soruyu sorduğun çok iyi oldu gerçekten, teşekkür ediyorum. Bigo Live'ı bir hafta gözlemleme şansım oldu benim. Ya Bigo Live benim gözümde sosyal medyanın göt deliğidir. Eskortların böyle yan gelir olarak kullandığı bir sitedir yani. Hatta eskortlar şu anda bayağı seviniyordur, bayağı mutlu olmuşlardır bu site açıldığı için. Normalde eskortlar 2 saat görüşüp 1 saat görüşüp 200 lira para kazanırken burada bir göğüs dekoltesi verip 5 dakikada 500-600 lira 1000 lira kazandıkları için şu anda bu buldum gibisinden seviniyorlardır benim gözümde. Yani bir insan yayın platformundan para kazanabilir, kimse buna bir şey diyemez. Ortaya güzel bir iş koyuyorsundur. Adam beğenmiştir, hoşuna gitmiştir, seni desteklemek istiyordur. Atar kendi parası, kimse karışamaz. Ama gelip de işte yok PK atıyorum ayağına. Hani PK dediğim kapışma. Hani kimin takipçisi kime daha çok para atacak. İki yayıncı böyle kapışıyor, milleti böyle gaza getiriyorlar. İşte benim takipçilerim daha çok para atar. Benim takipçim torbacı. Ya benimki amına koyayım savcı, bilmem benimki şöyle, benimkinin daha çok parası var. Hadi Emrah, hadi Emrah.
Süpersin Emrah, süpersin. Devam et Emrah. Bir kalkan atmış.
Böyle muhabbetlerle insanları gaza getirip dijital dilencilik yapıyorlar. Bana karşıyım böyle muhabbetlere. 2-3 lira kazanacağım diye de böyle bu tarz sitelerde bulunmak istemiyorum. Çay karıştırıyor kardeşim vardı. Ben de çayımdan bir çekeyim. Tamam yeter, karıştırma. Bir de bu sitede bir ara bir şeye şahit oldum. Kadının Instagram'da 2 milyon takipçisi var. Bir ton para kazanıyor zaten. Üstüne rezidanstan canlı yayın açmış. Havuzlu bir yerden böyle bildiğin. Yani gördüm, isyan ediyordu izleyicilerine.
Ya ben PK atıyorum da niye beni desteklemiyorsunuz? Gerçekten çok üzüyorsunuz beni. O kadar yayın yapıyorum.
Gibisinden bir cümleye şahit oldum. Bunların çoğu cümle kurmayı bilmeyen, tek bildikleri şey birazdan PK atacağız, bana destek olun, bana fasulyen gönderin, bana kalkan atın, bana Ferrari atın muhabbeti yapan insanlar. Hatta cümle kurmana gerek yok burada herhangi bir şekilde para kazanman için.
Ben Irina, 37 yaşındayım. Ben Türkiye'ye geldi, ben işsizim, benim işim yok. Bana Ahmet diye biri geldi dedi, Bigo Live diye bir site var, oradan para kazanabilin. Ben dedim benim Türkçe zayıf biraz, ben konuşamıyorum, nasıl para kazanacağım? Ahmet dedi bana cümle kurmana gerek yok, normal baksan bir dekolte versen yeterli. Herhangi bir şekilde Türkçe bilmene gerek yok, orada öyle kazanıyorlar.
Yani bu şu an bizim bir Irina karakterimiz var. Irina, Rus Irina, Sparta Kürdova'da kalan.
Onun üzerinden bir örneklemeye çalıştım. Umarım ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Ne bileyim, sigara içmek yasak yayında, konuşmak yasak, su içmek yasak, yayından kalkıp başka yere gitmek yasak, marka göstermek yasak, o yasak, bu yasak. 2-3 liraya hiçbir şekilde özgürlüğümü satamam. O yüzden hani Facebook'tan da hani Allah'a şükür ekmeğimi kazanıyorum, ailemi geçindirebilecek kadar. Fazlasında gözüm yok zaten benim. Yani benim para kazanma amacını illaki güdüyorum. Bir kişi daha sormuştu. Onun da cevaplayayım hazır bu konuya gelmişken. Para kazanma amacı güdüyor musun demişti bir arkadaşımız. Sorulara bakmıştım. Para kazanma amacı güdüyorum. Yani şu platformlarda bulunup da ya beni sizler yarattınız, işte sizler benim ailemsiniz, ben para kazanma amacı gütmüyorum diyen milyon takipçili insanların hepsi yalan söylüyor arkadaşlar. Para benim için ikinci planda. Sonuçta ben bu işi 6 yıl bedava yaptım. 5 yıl boyunca hiçbir şekilde para talep etmedim. Durumum da iyiydi. Kimse bana para atmak zorunda da değildi. Yani üstüne koşmadım ama artık yaşım 24. Madem böyle bir iş yapmak istiyorum, bu işten ekmek yemem lazım ki daha iyi yerlere geleyim, daha güzel şekilde bu işi sürdürebileyim diye para kazanma amacı güdüyorum. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Diğer sorumuza geçelim. Kendini iki kelimeyle özetleyebilir misin demiş bir tanesi. Götün teki veya Götçü Ergün veya göte koydum. Olabilir. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ufak ufak ben kaçıyorum. Yani bu video serisini beğendiyseniz eğer ki yorumlarda belirtin, bize devamını getirelim. Bir de hani sorusunu cevaplayamadığım bir ton insan var. Onlar kesinlikle bana trip atmasın yani. Hepsini tek tek cevaplayamam. Yani ben robot değilim, babam çamaşır makinesini sikmedi. Bir dahaki artık seriye ikincisini çekersek onları da elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Düzenli bir şekilde video atmayı düşünüyorum. Her gün canlı yayın yapıyoruz zaten Facebook, Instagram'da. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Biraz da böyle bu video işine girmeyi düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Ben kaçıyorum ufak ufak. Sürçülisan ettiysek affola. Ne haliniz varsa gülün diyerekten bir videoyu daha sonlandırıyoruz. Hadi eyvallah.